Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bakın bunu zaman gösterecek. Bize söylenen kadarını biliyoruz çünkü. Bize söylenmeyeni bilmiyoruz. Bilebilenler varsa o başka. Hükümete yakın basında arkadaşlar ya üç gün öncesine kadar hani Demlilerin adını kanallarında ağzına almak falan. Yani biz burada bir Demli'yi konuk etsek işte Alman ajanı, işte ne olduğu ortaya çıktı falan. On sütüne manşet atan tipler şimdi ooo ya Sırrı Süreyya Önder gelsin, Pervin Buldan gitsin, o gitsin Salih Müslim konuşsun falan böyle bir hava. En güzel şu görüntü özetliyor bence.
Tamam. Heyet geliyor.
Evet, ne görüyoruz burada? Mehmet Akif Ersoy Sırrı Süreyya Önder'in koluna giriyor. Ay diyor, ne harika açıklama yaptınız. Ay diyor, biz böyle süper açıklama görmedik. Yeni süreç başladı oley diye. E, düne kadar demin D'sini ağızlarına almıyorlardı. Yani onun için en büyük hamaset bu kanallardan yapılıyordu. Onun için çok yani diyorum ya, ya siyasette gaza gelmeyeceksin arkadaş, vatandaş olarak da yani. Adamı gaza getirirler, sonra herkes kendi bildiğini yapmaya devam eder.